Haberler, memler ve hala hiçbir şey yok. Sanki gerçeklik duraklatılmış gibi. Harika. Şimdi de halüsinasyonlar peşimde. Ira.
Merhaba. Sen de onu gördün mü? Tam burada duruyor ve insanlar tepki vermiyorlar. Sanki benden başka kimse fark etmiyor gibi.
Ira, ciddi misin? Ben de az önce bir şeyin yanıp söndüğünü gördüm.
O bir şey değildi, oydu. Etrafımdaki her şey değişti. Sesler boğuklaştı, renkler grileşti.
Gördüğün şey yeni bir dünya değil, gerçek dünya. Diğer her şey sahte.
Ira, o benim odamda ve konuşuyor.
Ona güvenme, onu takip ettiğimde tüm dünyamı alt üst etti. Neyin gerçek, neyin bir numara olduğunu anlayamadım.
Demek sen de çarpıtma alanına çekildin.
Hey, sen de kimsin?
Bana gözcü de. Onun ortaya çıkışlarını takip ediyorum. Şehirlerde kör bölgeler bırakıyor. Sahte şeylere alışmışsın. Gerçek olan seni korkutuyor.
Sahte ne demek? Bütün hayatım sahte mi?
Seçim basit. Beslemeye inanmaya devam et ya da gerçeği görmek.
Yine burada. Yine burada, tam önümde ve insanlar onun içinden geçip gidiyorlar.
Belki de onun oyunu budur. Farklı insanlara farklı gerçeklik düzeyleri göstermek.
Aynen öyle. Diğer vakaları da kaydettim. Herkesin kendine özgü semptomları var. Bazıları gri görüyor, bazıları garip sesler duyuyor, bazıları işaret.
Yani işaretleri toplamam gerekiyor.
Aynen.
İşaretlerden bıktım. Benim ne göreceğime karar vermesini istemem.
Sen seçimini çoktan yaptın.
Ne seçimi? Ben hiçbir şeye karar vermedim.
Ira, konuş benimle, ne oluyor?
O sesleri alıyor. Yalnız kaldım. Her şey boşluk gibi geliyor.
Onu dinleme, dayan, ben buradayım.
Seçim yapıldı.
Ira, cevap ver. Hayır. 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 Telefon kesildi. Oradaydı. Gözcü de mi gitti? Herkes nerede? Ne yapmam gerek? İra'dan boş bir mesaj.
Sadece 3 nokta. Ira, sen misin? Cevap ver. Ah, telefon dondu. Başka birinden başka bir mesaj. Kaçma. Ah, ah, yine mi burada?
Eh tamam.
İra'ya ne yaptın? Onu geri getir.
O sessizliği duydu. Sen seçimi duyacaksın.
Tamam, doğrudan söyle. Ne seçimi?
Göreceksin.
İşaret, pencere, seçimle ilgili cümle, İra'nın sessizliği.
Sasha, beni duyabiliyor musun?
Evet, neredesin?
Buradayım. Ama dünya renksiz, sanki her şey kapatılmış gibi.
Hayır, senin sonsuza dek yok olmana izin veremem. Arkadaşlar, bunu izliyorsanız bu gerçek. İra'ya ulaşmanın yolunu bulabilmek için her ayrıntıyı kaydediyorum. Videoda gerçek hayatta görmediğim geyik izleri var. Yani izleri videoda kalıyor. Tamam, izleri takip edeceğim. İpuçları, pencere, ışık, kelimeler, kaybolan sesler. İra'nın yaptığını deneyeceğim. Nefesimi tutacağım. Her şeyi dinleyeceğim. İşte bu. Onun dünyası, içerideyim. İra'dan gelen mesaj. Yakınsın. İra, senin adımlarını takip ediyorum.
Her adım bir seçimdir. Daha ileri gidersen onu geri getireceksin ama kendini kaybedeceksin.
Korkacağımı mı sanıyorsun? Onu orada bırakmaktansa kendimi kaybetmeyi tercih ederim.
Pekala.
İra'dan sesini duyuyorum. Konuşmaya devam et. İra, buradayım. Sesimi dinle. Benim söylediklerimi tekrar et. Kalacağım. İra'dan kalacağım. Evet, bu hala savaşabileceğin anlamına geliyor. Garip, sadece rastgele semboller var. Bir hashtag, bir yüzde işareti ve I harfi. Bu bir hata değil, bu onun sesi, sadece şifrelenmiş. İşaret, bozuk metin, tekrar edilmesi gerekiyor. Kapı, ışık, bank, basamaklar, kemer. Gri görüyorum. Evet, cevap veriyor.
Zara sessizliği seçti.
Hayır, onu oraya sen ittin. Bunu asla seçmedi.
Her adım bir seçimdir.
Kapı, ışık, bank, merdiven, kemer.
Kalacağım.
Evet, o. Sasha, seni duyuyorum. Her şey geri geliyor. Buradayım Sasha, geri getirdin.
Ah, sana söylemiştim, seni bırakmayacaktım. Bekle, bana ne oluyor ya?
Çok derine indin. Şimdi kendi çıkış yolunu bulmalısın.
Sasha, bir şey söyle. Neredesin?
Bu onun dünyası. Burada sıkışıp kaldım. Kapı, ışık, bank, kemer, basamaklar.
Yanlış, tekrar dene.
Batırdım ama yine de tekrar deneyeceğim.
Sasha, dinle ve beni tekrar et. Kapı, ışık, bank, basamaklar, kemer, kapı, ışık, bank, basamaklar, kemer, kapı.
Kapı, ışık, bank, basamaklar, kemer.
Sasha, bir şey söyle, hadi.
Ah, sen de beni geri getirdin.
Ah, şimdi ödeştik.
O gitmedi. Ama artık geri dönmeyi biliyoruz. Eğer başına gelirse kaçma, tekrar et, bağlantıyı koparma. Kesinlikle.